iki bin on yedi yılında kurulan Kocaeli Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi, uluslararası sağlık standartları kapsamında bilimsel bilgi üretmek ve alanda ihtiyaç duyulan nitelikli uzman bireyler yetiştirmek amacıyla faaliyetlerini sürdürmektedir. Fakültemiz, Türkiye'nin en modern yerleşkelerinden biri olan Kocaeli Üniversitesi Umuttepe yerleşkesindeki hizmet binasında bilimsel araştırma, eğitim ve uygulama faaliyetleri için on bir derslik, iki uygulama laboratuvarı, bir konferans salonu ve bir adet kütüphanesiyle hizmet vermektedir. Sosyal alanlarıyla da öğrencilerimizin ihtiyaçlarına cevap verebilecek bir altyapıya sahip olan fakültemiz, aynı zamanda engelli öğrencilerimizin de ihtiyaç duyabileceği fiziksel düzenlemelere sahiptir. Fakülte binamızın konum olarak onkoloji hastanesine ve fizik tedavi ünitelerine yakınlığı, öğrencilerimizin klinik saha uygulamalarına olanak sağlamakta olup, AMATEM ve ÇAMATEM merkezlerine de ulaşabilirliği eğitim uygulama faaliyetlerine güçlü bir destek vermektedir. Sağlık Bilimleri Fakültesi, lisans düzeyinde eğitim veren ebelik bölümü, hemşirelik bölümü ve sosyal hizmet bölümü olmak üzere toplam üç bölümden oluşmaktadır. Bu bölümler, alanında uzman teorik bilginin yanında uygulamaya dönük beceri ve kazanımları da amaç edinen eğitim, öğretim ve araştırma kadrosuyla güçlü bir eğitim içeriği ve altyapısı sunmaktadır. Ayrıca ebelik, hemşirelik ve sosyal hizmet alanlarında yüksek lisans programlarına sahip olan fakültemiz, lisansüstü eğitim fırsatı tanımaktadır. Bu programlarla edinilen uzmanlık, bilgi ve beceri açısından donanım kazandırırken istihdam avantajı da sağlamaktadır. Gelişen teknolojiler ve çağın gerektirdiği evrensel sağlık ölçütlerini karşılayan bir eğitim anlayışıyla sunulan fiziksel ve teknik imkanlar, öğrencilerimizin en iyi şekilde meslek hayatına hazırlanmasına olanak sağlamaktadır. Hastayla çalışmadan, maketlerle uygulama yapma olanağı bulan öğrenciler, meslek hayatlarında karşılaşabilecekleri durum ve vakaları gerçeğe en yakın şekilde deneyimleme ve becerilerini geliştirme şansına sahip olmaktadır. Kocaeli Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi, Türkiyemiz için eğitiyor, araştırıyor ve üretiyoruz mottosuyla milli çıkarları gözeten ve evrensel etik ilkeleri benimsemiş, insan ve toplum sağlığına duyarlı nesiller yetiştirmeyi temel misyonu olarak görmekte ve faaliyetlerini bu kapsamda sürdürmeye devam etmektedir.